Arkadaşlar bugün sizlerle beraber onun ismini bilmem ama hadi başlayalım oyuna. Başladık. Hadi hoppa hoppa hoppa. Hani kuku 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 bla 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 bla. Bla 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 bla. Bak şunun gözü kırmızı hali bak geldi.
İyi, iyi, yaratık lafın üstüne gelirmiş.
Abi gelme. Bak gelme, seni çözerim. Ben demeyecektim. Kafama vurdum. Helal. Oldu şimdi. Ne? Tony Kroos. Gel. Oturan arkadaşlar. Gel lan. Bunun da canı boss gibi ya. Tony Kroos. Bak kardeşim. Bak. Kardeşim bak, senin arkadan vurup vurup durma. Kafana tekmeyi koyarım ha. Tekvandocu değilim ama oyunda tekvandocuyum. Adrian. Gargamel burun. Oh. Helal. Helal. Tony Kroos. Adamları parçalıyoruz. Part 1. Tony Kroos. Helal. Bir de geze. Ne var? Ne oldu oğlum? Olaydan haberim kalmadı. Haberim kalmadı. Haberim kalmadı ne? Haberim kalmadı. Kardeş bak. Allah Allah. Tövbe tövbe. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum benim? Bir yandan o vuruyor, bir yandan bu vuruyor, bu yandan. Dedin onu ağır gibi.
Adamın 1140 canı var. Ölmüyor. Hayırdır? Hayırdır baba? Hele. İnk. Hele. Plow. Gel lan. Abi beni sal ya. Zaten şurada zar zor dayanıyorum. Oğlum, hayırdır ya sana? Sana ne oldu? Seni pat pataklayacağım. Sen beni kolay lokma sandın galiba. Ben kolay lokmalar değil. Ben de hiç değilim. Olmam da. O yüzden adam ol. Go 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 go. Sen beni çocuk sanma beni. Şu anda boss geldi. Ben senin de gelmen lazımdı zaten. Oğlum, ben bunları nasıl vuracağım? Ya vuramıyorum bile. Bu kadar. Şey. Tam da kalbimden bıçakladı. Ben sana hayırdır be. Git. Aha da bir tane boss lazım bize. O da geldi. Hani oyundan olmazsa olmazı boss'tur. Boss olmazsa oyun da olmaz. Kardeşim beni de salır mısınız? Yani rica etsem. Adam olacaksın oğlum. Böyle kolaysın işte. Kolay lokması. Nedir be sana? Hayırdır baba? Tony Crocs. Tony Crocs. Hayırdır baba? Hayırdır sana? Oğlum beni nasıl öyle bu? Sen beni nasıl vurabiliyorsun? Senin özel gücün var. Var yani. Basbayağı zannediyorum. Yani sen tam olarak nereye doğru hareket?
Adam benim önceden gideceğim yeri tahmin edebiliyor. Gel git. Evet. Bak git. Bak git işte. Ba ba bam. Tony Crocs. Gel lan. Öldü abimiz. Koru kafa. Ya o ne? Bam bam. Bak. Bak beni sinirlendirme çocuk. Sen ne kadar öldürür. Ben de şöyle. Al senin içine. Tony Crocs. Tony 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 Crocs. Kolay lokma seni. Bak. Bak git işine. Kardeşim beni burada uğraştırmaya çalışma lütfen. Ya ben de onu tam nasıl yiyecek zaman buluyorum? Bla bla. Bla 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 bla. Hop, bla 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 bla. Zip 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 zip. Başla bak dedi. Yine beni sinirlendirme hadi. Hadi. Hadi git. Sen git. Hadi sen de sen de sen de. Sen git abicim. Hadi işine bak. Git bakalım sen de. İnsan 2 saniye yemek yemeye izin vermiyorsun. Hemen arkadan vuruyorsunuz.
İyi günler arkadaşlar.
Bak. Değil mi kardeşim? Gel lan. Sen hak ettin bunu. Ben bunu çok ağır. Gel bak kardeşim. Uğraştırma adamı. Sakin sakin ölüyor musun ölmüyor musun? Ben mi öldürüyorum sen mi öldürüyorsun? Yeter yani. Tamam. Bu arada ne ara çok adam öldürdü. Don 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 Crocs. Belirli yerlere atıyor. Ölmüş olabilirim ama.
Tony Kroos. Adam ol. Adam ol. Alırım artık. Yani 48. Karşım. Bak bir de siz zaten son lokmalardan birisiniz. Ha, sen de bir kardeşim. Lütfen gider misin? Lütfen gider misin? Yakala. Hocam ayıp oluyor ama. Hocam ayıp oluyor. Ayıp oluyor hocam. Hocam niye öyle diyorsunuz? Hocam ben size bir şey mi yapıyorum? Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Hocam kafayı mı yediniz hocam? Hocam. Oğlum zaten boss ölünce hep söylüyor. Ya bütün adamlar mesela bir sürü adam var. Adamda ordu var. Bir tane de patron var. Oğlum bir patron nasıl bütün ordu ölüyor. Öyle bir şey işte. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Tony Kroos. Benim kolay lokmalar mı hani? Kim geliyor oğlum? Bu ne? Bu Tony Kroos yiyorsun benden. Hayırdır baba? Hayırdır sana? Hayırdır? Kardeşim bak. Tor. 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 Mor oldu. Bak kardeşim. Adamım. Adamım ama. Adam mı? Adamım. Alır mı o? Hop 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 hop. Şunu Kok kokla. Gel gel. Gel. Hayır. Öldü. Barış bak git. Bak git lan. Bam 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 bam. İyidir kardeşim bana. Ne oluyor? Engelle. Zip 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 zip. Aç. Hemen öyle kolay lokmaya mı benziyorum oradan bakılınca? Zaten güçlü adam. Güçlü adam gelsin ki güçlü adamı silahım boşa gitmesin diye diyecektim de. Bu ne oğlum? Hayırdır yani siz aşiret misiniz? Siz nesiniz kardeşim? Sen ne hayır? Gel. Get out. Get out. Tamam. Kafana mı uçtu? Oğlum bak. Bu adam beni sinirlendiriyor he. Ne olsa ben geri dönüyorum yani. Benim için sorun değil. Ben burada adamlardan avantajlıyım. Aşkına hayır. Yanıma geldiğinde ne oldu? Ölüyorsun sonuçta. Bundan sonra. La. La. Thor beyefendi artık senden üstün. Ne bil. Bak kardeşim. Bana kafa tutmaya çalışma sen git. Bunlar. Bunlar. Hoş değil. Ben sence orada mıyım? Ha? Ben orada mıyım? Çok çok çok. Bak adama bak adama.
Ya yeter ya sen. Hayırdır kardeşim? Öleceksin kardeşim. Ulfer ölmeden olmayacak Thor Bey. Ya yeter be yeter. Anca ölüyorsun yani, değil mi? Sorun nasıl? On the very bad. Oh. Hadi. Hadi baba. Hadi baba. Sen bana vurunca işte. Bir şey işte. Ama nerede işte? Bunu kendisi de bilmiyor. Cidden. Cidden. Kolay. Kolay lokmalardı. Hayır. Hayır. Sen de gel bro. Sen gel bro. Çok kolay lokması. O iyi lokma. Ben bu oyunda proleştim. Çok da sayılmaz. Ama iyi oynuyor. Sayılabilir. Hayırdır baba? Hayırdır kardeşim? Hayırdır sana? Hoppa. Ya oğlum, ben burada adama değmesin diye. Ya.
Ya sen de bir git Allah aşkına, tövbe tövbe. Oğlum bak. Beni salın. Beni salın, tamam mı? Tamam kardeşim. Tamam mı? Abicim beni salın. Beni lütfen salın diyorum. Adamın aldığı yöne bak, gittiği yere bak. Lan adam gibi gitti yok ki. Adamlarda hayır gelmiyor zaten. Ya oğlum bak. Adamlarda hayır yok. Ben hayır var. Ben adamda da yok. Yani. Ya bak. Kaşının kendisi şaşırıyor abi. Ben mi bir şey yaptım? Ne? Sen zaten kolay lokmasın. Sen kolay lokmasın. Sen çok kolay lokmasın. Bak. Bak kaçmama izin verme. Bak bak. Bak sen.
Boşama.
Hepiniz öleceksiniz le. Gelin. Bana kardeşim. Tony Krok kafası. Bak git sen. Belanı benden arama. Gel lan. Git lan bakalım. Kim söyledi buraya? Gel lan. Lan. Git. Git. Git buradan, bir daha da buraya git. Gelme. Tamam mıdır uşağım? O yandaki ne? Özel silah mı? Bunlar herhalde ışık fırlat. Bak bu ağırdı. Hayırdır lan? Hayırdır lan sana? Hasar yemiyorum diye bir şey yapalım. Cicittim. Sana var ya ağır konuşurum. Ve böyle son alırsın. Adam olacak. Bu hayatta adam olmanın ilk kuralı adam olmaktır kardeş.